Arkadaşlar abim ab- ablam değil de abim askere gitti, ab- ablam üniversiteye gitmişti. Önceki kanalımdan hatırlıyorsunuzdur. Benim bu arada önceki kanalım vardı. Şimdi yok arkadaşlar. Çünkü telefon sıfırlandı. Arkadaşlar arkadan annem okey oynuyor. Şimdi abim ablam abim tam bitti askerliği. Ablam da izin alıp geldi. Yaz tatili olduğu için. Arkadaşlar bu arada zil butonunu açmayı tamamen unutmayın. Çünkü bu her zil butonuna tıklayıp onu açtığınızda bildirim veya bizim çektiğimiz video, kısaltılmış video, hızlandırılmış video, öyle videolar linke gelir ve siz hemen haber haberdar olursunuz. Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir ama beklemede kalın siz. Abim veya ablamla, Enes'le, Uğur'la önceki kanalımdan hatırlıyorsunuzdur. O tarz kişilerle video gelmeye devam edecek. Beklemede kalın. Hoşça kalın.